Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdik kutumuzu açıyoruz. Bu bir avuç taşlama makinesi arkadaşlar. Modeli TCAX yok AG TCAG 125 850 kit diyor. Bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar. Kutusunda neler var? Türkçe var mı? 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 Türkçe. Kolay değiştirme. Flat robust. Türkçe olmasa böyle olur işte. Flat kare neyse. Flat robust, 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 robust. Flexible. Flexible ne? Esnek. He, şey. Kolay kullanımlı mı? Esnek kullanımlı. İki pozisyonlu şeyler. Güzel. Yanında hediyeleri var. Onları göreceğiz şimdi. Hediyelerini arkadaşlar. Başka ne var? 125 milimlik avuç taşlama yapılabiliyor arkadaşlar. Şimdiki başta da bir şey yok. Zaten Türkçe de yok. Her dil var. Türkçe yok. Faturası burada. Faturasını şuraya koyalım. Kutusunu şöyle açalım. Şöyle yapalım. Değil mi? Oradan da görünsün, buradan da görünsün. Evet, şimdi böyle bir çanta var yanında arkadaşlar. Hediye. Evet, şöyle yanında cepleri var arkadaşlar. Aa, bir de burada böyle ayrı bir gözü daha var. Heh. Kulpu <laughs> içine dönüyor. Yukarı aşağı dönüyor. Her şeye başlamadan önce şunu kenara koyalım. Kolu arkadaşlar. Kolu şöyle. Kolunda bir şey var diyelim. Ne var kolunda? Kolunda böyle bir şey var. Kolunda taş sökme aygıtı, aleti ne dersek.
Ama şimdi bunun şöyle olması gerekmiyor mu? Yani kolay çıkmaması lazım, değil mi? Tamam, böyle. Bir de şöyle yapsak. Bunun kolay çıkmaması gerekiyor. Heh, tamam. Şöyle koyalım. Başka ne var burada? Burada başka bir şey görünmüyor. Burada böyle. Burada da böyle bir fileli yer var. İçinde sanırım buradan da kol şeyleri var. Ne, kayış yapmışlar. Bölmeli kayış, dikişli kayış yapmışlar arkadaşlar. Hey, bak. He, bunu böyle içine bükebiliyorsun. Gerçi bükeceksin zaten. Öyle kalacak, evet. Bunu da böyle bükeceksin. Şöyle bak, bunu da böyle bükeceksin. Bunu da böyle bükünce burası böyle geniş bir çanta oluyor. Arkadaşlar. Ben de <laughs> onu bölme diye şey yaptım da bölme değilmiş. Neyse, burada da bunun ekstra şeyi var. Burada da şeyleri var. Gözleri. Buraya da herhalde anahtarları koyuyorsun. Neyse. Çantamız şöyle kenarda dursun. Burada hediyeleri ekstradan. Evet. Bu fazladan bir tane koruma demiri. Arkadaşlar. Evet. İki tane. Hatta üç tane metal. 3 tane metal taş. Ama bu taş kaç milim? 22 milim. 125'e 22 milim. Şu an inceliği 22 milim. 125'lik taşlar. Üçü de demir taş. Bir de şey bu. Zımpara. Zımpara taşı, metal. Zımpara taşı arkadaşlar. 3. Bundan bir tane, bundan 4. Bir de bu hediye. Şöyle dursun hediye. Burada kalsın. Evet. Şimdi bu gelelim şeye. Asıl malzemeye. Asıl malzememiz, asıl kutumuz, ana kutumuz bu arkadaşlar. Makinenin asılı burada arkadaşlar. Bunu böyle yapmışlar. Bunu böyle İçine geri koyalım. Evet. Burada bir sürü kitapçık var. Kitapçıkların içinde TR var mı? TR daha büyük. Evet, TR varmış. Şunda ama bu ayrı bir kağıt olarak gelmiş. Ne yazıyor? Daha büyük boyutlu kullanma talimatı ve yedek parça belgelerini yandaki internet sayfasında bulabilirsiniz. Help, ISC, GMB, neyse işte info. Ve bu bunun içinde kalsın. Daha detaylı diyor. Demek ki o zaman burada Türkçe yok. He, şeyde ayrıca varmış. Sayfa sayfa ayrıca varmış. Şimdi bunu şey yapalım. Burada ne var? Burada Türkçe var mı? Burada TR. Güvenlik uyarıları, avuç taşlama. Burada ne var? Orijinal kullanma talimatı, avuç taşlama diyor arkadaşlar. Yine en sonuncu sanırım. En sonuncu değilmiş. Şöyle bir başından bir şeyden okusak başlığını yeterli olur. Sayın müşterimiz, bu özet kullanma talimatı satın aldığınız aletin kullanımı ve çalıştırılması hakkında kısa bilgiler içerir diyor. Özet. Bu özetmiş arkadaşlar. 850 wattlık o bilgileri okuyayım bari. Makina. Evet, makina görünsün. Arkadaşlar avuç taşlama. 850 wattlık. Normalde bunun fiyatı arkadaşlar 3300 küsür liraydı. Bunun fiyatı normalde 3300 küsür liraydı. Bu son ürün ve teşhir ürünü olduğu için 1999 TL'ye sattılar bana. <laughs> 850 wattlık arkadaşlar. Anma devri 12.000 devir dakika. Maksimum taş boyutu 125 mm. Taşlama taşı 125 125, kesme taşı 125 mm. Bir 6 milimlik var, bir de 3 milimlik onlar bağlanabiliyor. Onu diyor. Taşlama birliği M14, koruma sınıfı 2. sınıf diyor. Ağırlığı 1,85 kilo. 1 bölü 1,85 kilo. Evet. Ses basınç seviyesi 91 desibel diyor. Sapma 3 desibel. Ses güç seviyesi 102 desibel. Sapma 3 desibel diyor. Kulaklık takın. Bu kadar. Bu kadar. Taşlama bilgileri, taş bilgileri, taşlama makinesinin bilgileri bu kadar arkadaşlar. Şimdi şuradan biz bunu şeyini takalım. Şunu şöyle takalım. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İlk defa bir takalım.
Evet. Şimdiki taktık. Evet, şeyi burada arkadaşlar. Şunu bir açalım diyeceğim. Lakin bunu niye bu kadar şey yapmışlar? Hemen bir şey bulayım. Bunu kesecek. Keseceğimiz şey burada. Al sana. Keseceğimiz şey burada. Bak şimdi. Bunun kendi şeyiyle bunu rahatlıkla kesebiliriz. Biri gitti. Gördün? <laughs> Allah'ım yarabbim, burada var. Biz de kesecek bir şey arıyoruz yahu. Şimdi arkadaşlar şu üste geliyor. Delikli olan üste geliyor. Deliksiz olan haliyle alta geliyor. Evet, şöyle dönmüyorsa bu iş tamamdır. Şimdi biz buraya şey takalım. Bir kesme, büyük normal kesme takalım. Arkadaşlar kalın olanlardan takalım. Geldim. Geldim geldim. Aslında bunları çantaya koymak lazım bence. <clears throat> Çantaya koymak lazım bunları, değil mi? Şu taşları da çantaya koymak lazım. Evet, şimdi bunu alıyoruz. Burada takıyoruz. Ondan sonra şu şekilde, şu şekilde görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yapıyoruz diyoruz mesela. Şuraya bastırıyoruz. Arkadaşlar normalde bu şekilde rahatlıkla sıkılabilir bu. Bu sıkıntıyı, sıkmayı <laughs> beğenmezseniz şunu alırsınız şuradan arkadaşlar. Şöyle takarsınız buraya. Şuraya da bastırmak lazım. Önce şuraya bir girsin. Şey oynamıyorsa. Mesela bunu buraya. Tabi bu da oluyor arada. Gayet yeterli bence. Şimdi bunu buraya geri oturtmak lazım gelir. Tamam, çıkmıyorsa sıkıntı yok. Şimdi bunu aldık. Bizim fişimiz nerede? Arkadaşlar. Fişimiz burada.
Evet, fişimiz bu kadar. Fişin uzunluğu yaklaşık arkadaşlar 2 metre var. Hatta 2-200 falan. Şimdi bunu buna takalım. Şimdiki. Evet. İlk çalıştırmayı şöyle yapalım. Arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Yavaş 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 bakın. Direkt üstten itince olmuyor. Şöyle üstten itiyorsun olmuyor. Şöyle alta bastırıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Anladın mı? Şöyle yapıyorsun. Şöyle yapıyorsun mesela. Bırakıyorsun. Şöyle köklenir. Hızlanması yavaştan hızlıya doğru. Yani yumuşak hızlanma var. Sert hızlanmıyor. Sarsmıyor. Bak. İyi. Evet. Tamamdır. Hemen bir tane kesim yapabiliriz. Mesela ne yapalım? Gelelim şöyle. Normalde bunu kullandığım zaman bak şimdi şöyle yapalım. Evet. Öğrenci herkese.
Orayı da kopardık. Arkadaşlar şurayı da koparak o parçayı düşüreyim ben aşağıya. Aşağıya. Genişletiyorum biraz ki sıkıştırmasın diye. Evet. Ah. Bir tane demiri kestik arkadaşlar. Aslında bir de şuradan bir parça kessek iyi olur değil mi? Çok arttırdım ama. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Bu makine böyle. Videomuz bu kadar.
Evet, böyle yapıyoruz. Şöyle yapalım. Dur. Şöyle yapıyoruz. Şunu alıyorum. Şunu da sökmemiz lazım bence. Buraya koyacağız. Tabii bunu da şöyle sarıyoruz. Biraz ısındı makine. Evet. Yani bu kadar. Şeyler de içinde zaten. Ama bu açıkta gidiyor değil mi? Kapağı falan yok. Yapacak bir şey yok. Böyle. İşte bu. Hayırlımız, uğurumuz olsun arkadaşlar. Makine bu şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar.